Lezzet Dünyası kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün benim de çok severek ve beğenerek yaptığım bir ıslak kek tarifi paylaşacağım sizlerle. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. üç tane yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, iki tane kabartma tozu ve bir tane vanilya, bir buçuk su bardağı un, iki yemek kaşığı da kakao. Evet arkadaşlar, şimdi yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ben yumurta ve şekerimi birlikte karıştırarak köpük köpük hale gelene kadar karıştırıyoruz. Ve sonra sırayla diğer malzemelerimizi ekliyoruz. Evet arkadaşlar, sütümüz, yumurtamızı ve şekerimizi karıştırdık. Şimdi sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Arkasından sütümüzü, bunları iyice karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kakaomuzu ekliyoruz. Ve süt, unumuzu ekliyoruz. Evet arkadaşlar, unumuzu biraz karıştırdıktan sonra kakao ve vanilyamızı ekliyoruz. En son buna ekliyoruz ki kekimiz daha iyi kabarsın ve pürüzsüz bir hale gelinceye kadar karıştırıyoruz. Evet, kekimiz pürüzsüz bir kıvam haline geldi. Şimdi yüz yetmiş derece ısınmış fırınımızda pişirmeye gönderiyoruz. Evet, şimdi sosumuzu hazırlıyoruz. iki su bardağı süt, bir çay bardağı şeker, sıvı yağ, iki yemek kaşığı kakao. Evet arkadaşlar, şimdi sosumuzu pişirmeye başladık. Sosumuzu kekimiz pişinceye kadar sosumuzu da hazırlayacağız. Sosu kaynayana kadar pişireceğiz ve piştikten sonra görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti ve şimdi sosunu ekliyoruz kekimizin üzerine. Evet. Evet arkadaşlar, kekimiz hazır. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Video, videomu beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın.